Evet, ben <clears throat> kurulun sınav açarak aldığı ilk promosyondanım. Yani ailem Kütahya'nın eski ailelerinden biri. Dedem e, belediye reisliği yapmış, Kuvayi Milliyeci. E, daha sonra tabii hem tüccar hem çiftçi, e, birkaç köyün sahibi, hem halı dokuma tezgahları olan, hem yurt dışı ticaret yapan biri. Kütahya'ya ben Kütahya'da ilkokula başladım ama işte Eskişehir'de devam ettik. Ee, daha sonra ben e, ortaokulun hemen başındaydı. Biz beş kardeşiz. Ben en küçüğüm. Ablamla on yaş aramız var. En büyük ablamla. O da ben o e, ilkokul beşte iken nişanlandı ve e, evlendi. Bir maliye müfettişiyle evlendi. E, tabii enişte çok iyi şey, hava atıyor. <laughs> Maliye müfettişliği falan o sırada halen de olsa önemli bir e, meslek, önemli bir kariyer. kariyer. Tabii o bende demek ki e, etkilendim. Ve ben Mülkiye'den mezun olduğum zaman tek dilekçe verdim, maliye teftiş heyeti. O zaman bayağı her e, fakülte kendi imtihanını kendi e, açıyordu ve mülkiyeye talep yedi bin beş yüz kişi. Orada da işte altmış altıncı olmuşum ki benim numaram dört yüz altmış altıdır. Mülkiye'de e, çok güzel bir e, talebelik hayatımız oldu. E, en güzel hatıram da ben son sınıftayken, yani bin sekiz yüz elli dokuz, bin dokuz yüz elli dokuz, bin dokuz yüz elli dokuzda da biz son sınıftaydık. Talebeler adına konuşmayı ben yaptım. Ee, ve de dil tarihin büyük salonunda oldu. Büyük salonda da e, başbakan dahil, yani Menderes dahil, bütün kabine üyeleri, kor diplomatik filan hepsi oradalar idi. Ve e, orada işte gençlik şeyiyle sansürlenmiş bir metinle okuyacağım, söyleyeceğim ama bir arada ben kaçamak yaptım. Ee, üniversiteler politikayla uğraşmasınlar filan diye Menderes'in bir sözü vardı. Ben orada dedim ki yani kadavrayı incelemeden, otopsi üzerinde çalışmadan bir tıbbiyeli doktor olabilir mi dedim. Bizim kadavramızda bizim de şeyimiz siyasi ortam. Biz de bunu inceleyeceğiz ve öyle öğrenip çıkacağız buradan dedim.
Bir sessizlik oldu. Her <laughs> tarafta çıt çıkmadı. İlk alkışlayan Menderes'tir. Ondan sonra kıyamet. Yani karakter, ortamın karakteri buydu. Derken gazetelerde bir ilan çıktı. Yeni kurulan Bankalar Yeminli Murakıpları Kurulu işte sınavla şey alacak filan diye. Hemen o arada İstanbul'dan Ankara'ya gidip gelip filan o sınavı e, girdik, kazandım ve öylece başladık. E, heyete geldiğimde yani benim kısa da olsa bir teftiş tecrübem vardı ama e, hayat boyunca da onu asla tekrar etmedim. Mesela bir maliye müfettişi mal müdürlüğüne gidiliyor, adam buyurun filan oturuluyor. Yani normal olarak bir ne ikram edebilirim, çay kahve, hayır edemezsiniz, teşekkür ederiz. Kabul etmiyor. Çünkü o müfettiş, o fani, naçiz bir müdür, mal müdürü orada filan. E, daima asık surat, daima azarlayan bir konuşma filan. Halbuki e, Turan Ergin öyle biri de değil. Ama o müfettişlik kisvesiyle öyleydi. Ve ben hayatımda o zaman karar verdim ki böyle bir müfettiş olmamam lazım. E, şeyli değil bana. Ve de öyle yaptım. Dört kişi kazandık. Biz heyete geldiğimizde bizden büyükler, yani maliye teftiş heyetinden gelenler vardı, hesap uzmanlarından gelenler vardı. Eskiden eski kanuna göre e, bankalar yeminli murakıbı sıfatı almış olanlar vardı. Onların hemen hemen işte sadece e, teftişten gelenler, şeyler, hesap uzmanlarından gelenlerle birlikte çalıştık. Tabii onlar abilerdi, genellikle teftiştelerdi. Bizi işte muavin olarak, benim ilk üstadım Nurettin Tekdöner üstattı. O çok iyi bir e, tetkikçiydi. Yani neyi nerede bulması gerekir e, adeta sezerdi. E, tabii çok yardımcı oldu. Çok şey öğrendim ondan. Daha sonra Ali Koçak Esen, aa, sonradan şeyi değiştirdi. Ali Esen Minkari oldu. Onunla e, çalıştım. Daha sonra kısa bir süre Hayrettin Bey'le çalıştım. Hayrettin Bey İntizamın tırpan heykelidir.
Hayatın tırpan.
Hayatta bu kadar muntazam bir insan ve kuralcı bir insan göremezsiniz. E, muhteşem bir insandı. Onlardan e, büyük feyz aldık. otuz bir Ekim'de başladık. otuz bir Ekim bin dokuz yüz altmış benim girişim. Ondan sonra da girdiğimde sadece e, bir kararım vardı. En fazla on yıl kalmalıyım teftişte diye. Onun da sebebi komşularımızdan veya tanıdıklarımızdan bir müfettiş, ne müfettişiydi şu anda bilmiyorum. E, tam bir şüphele, ya paranoya e, e, hali vardı. Her şeyden şüphelenir hale gelmişti. Bu gibi şeylere teftişte rastladım. Yani sadece bizim heyette e, değil de diğer heyetlerde tanıdım. Artık yani kırk yıllık evli olsa ya eşini bilmem nerede gördüm dese şüphe eden bir şey. Yani o bir hastalık.
Meslek hastalığı.
Meslek hastalığı. Mesleğe şey edebilir tabii, sirayet edebilir. Ama tavrında da var tabii onların. Dolayısıyla da on yıl sonra da aşağı yukarı ayrılmış olduk. O sırada pek çok kırık dökük banka vardı. Yani benim daha yeni başladığımızda şeyden, bakanlıktan bir şey geldi ve acele işte bir problem var. Buğday Bankası vardı o sırada. Buğday Bankası'na Nurettin Bey'le gidip kasa teftişi yapıldı, kasa te- tutuldu filan. Daha sonra e, üstadlarla birlikte Nurettin Bey Üstad'la Şarki Karaağaç Bankası'na gittik. Şimdi adını, daha sonra o Sağlık Bankası oldu. Şarki Karaağaç e, bir icra kent, Eğirdir Gölü'nün içerisinde, yanında değil de içerideki bir yer filan. Onunla e, bir ilk teftişim onunladır. Ali Bey'le şeye gittik, Kayseri'ye. Kayseri'de de İşçi Bankası vardı. Bütün sektörün disipline alınması icap ediyordu. Ve işte bir sürü böyle ufak tefek ufak tefek her tarafta bankalar. Bir Akşehir Bankası'na gittik.
Ee, bir tek bina, o tek binada iki kattı, alt kat, üst kat. Üst katta da işte genel müdür oturuyor. Yani neyi sorsak yok, o defter yok, o bilmem ne yok filan. Genel müdüre Nurettin Bey dedi ki ya oğlum o da nerede bu filan. Genel müdürün cevabı, deveye sormuşlar dedi. Boynun neden eğri? Cevap da bu. Ve e, çala kalem herkes bankasını kurmuş, bir yerde bankacılık yapıyor o e, Teksas'taki bankalar gibi filan ama e, içine şey girmemiş, teknik girmemiş, hukuk girmemiş filan. Bunların ayıklanması işi vardı. Bizim de şikayetimiz, pardon e, yemin e, şeyler, muavinler olarak, yani bu bir şeyi halletmez. Bunlar bir anda gider ama bankacılık sektörü ne yapıyor, ne ediyor? Bu işin aslı genel müdürlüklerde halledilmesi lazımdır. Ama bizim reisimiz bir heyetten değil ama reis muavini falan hepsi heyetlerden gelme. Onlar için de önemli olan Anadolu'ya gitmek, yer gezmek, şubeleri görmekti. Tabii bütün bu raporlar vesaireler hemen hemen hepsi ya bankanın kapatılması şeklinde sonuçlandı veya el değiştirmesi şeklinde sonuçlandı. Yani bir süre havanda su dövüldü ama ilk defa bir nizam girmiş oldu. Ben devamlı olarak üstadlara sitem ediyordum ve niçin hazineye, Maliye Bakanlığı'na sabit görevlere geçmiyorsunuz? Heyet böyle kendi içinde giderek muavinler artıyoruz. Kimsenin gittiği yok. Bunu söylüyordum. İkincisi, diğer heyetlerden yurt dışına gidiliyordu. Bizden hiç böyle bir durum yoktu. Onun şikayetçisiydim. Dolayısıyla da ben bana gelen ilk teklifi değerlendirdim ve ayrıldım. Kuruldan ilk ayrılan böylelikle ben oldum. Çünkü ben ancak gidersem ben nereye genel müdür olarak giderim. Peşmekana genel müdür yardımcılığı olmaz filan. Öyle değil. Yani e, insan gider kendi yemini kendi artırır. Öyle havadan gidilmiş e, makamlar işte Merkez Bankası Başkanlığı gibi olmuyor, tutmuyor. Ara ara şeyden e, bakan bizzat işte e, telefon eder, bilmem ne eder. Hiçbir zaman bakana işte cevap olarak verilmedi. Kibarca rapor haline gelinir, rapor takdim edilecektir. Rapor şeyinden gitti, e, prosedürü uygulanarak heyet başkanı, heyet başkanından Maliye Bakanlığı, Maliye Bakanlığı'ndan Müsteşar kanalıyla gitti. Hiçbir baskı Cevap bulmadı. Baskılar daima olur ve her yerde olur. Evet diye kafanı kırarsan bu murakıplık olmaz. Ve ben e, iki tane muavinim oldu heyette. <clears throat> Biri Özer Güney, biri de Gazi Erçel. İkisiyle de iftihar ederim. İkisi de çok değerli insanlardı. Söylediğim şey şuydu. Hiçbir zaman kullandırmayın kendinizi. Çünkü kullandırırsan bir mendil gibi yukarısı burnunu, pisliği temizler ve çöpe atar. Ve bu murakıplık onuruna, ettiğimiz yeminin onuruna asla yakışmaz. Hele ona yeminimize. Dolayısıyla ben reis muavini olduğum sırada bütün şeyle Maliye Bakanlığı'ndaki makamlarla gayet yakın temaslar kurdum. Onları ziyaret ettim, şey ettim. Ve bunun faydası da şu oldu. Ben ileride yani ayrıldıktan sonra kuruldan, özel sektöre geçtikten sonra da kamu sektöründe de Maliye Bakanlığı'ndaki münasebetlerim yine devam etti. Zaten insanlar konuşa konuşa konuları hallederler. Böyle ben murakıbım, ben genel müdürüm falan olmaz şeyde. Benim günün birinde Reis Bey beni çağırdı, dedi ki yurt dışı diyordunuz dedi. İşte dedi bir şey geldi. E, imtihana girip e, kazanırsınız A I D bursuyla Amerika var. Şey ederseniz e, girin imtihana, master yapın dedi falan. E tabii söz ağızdan çıktı. Biz de e, sınava girdik. E, TOEFL için ön sınav yani. O, onu kazandık. Amerika'da muhtelif yerlere gittik. E, ben Michigan State Üniversitesi'ne gittim. E, <clears throat> orada e, Honor Degree'yi sıfır iki puanla kaybettim. E, o da bir şey yüzünden, neyse. Ama Amerika'ya giderken size şeyi söyleyeyim. Biz noterden taahhütname verdik. Kefil verdik. Amerika'da hiçbir şekilde kalmaya tevessül etmeyeceğim, şey etmeyeceğim, bu etmeyeceğim falan diye. Fakat benim oradaki sınavlar bitti. İşte Master Degree M A olarak yaptım. O da çıktı. Bana iş teklifleri geliyor.
Amerika'da mı?
Amerika'da. Internal Revenue'den geldi, buradan geldi falan filan. E, katlıyorum ve derken bir de bir mektup geldi. Üstü resmi damgalı. Açtım baktım. Attorney General. Yani Amerikan e, başsavcısı.
Diyor ki Amerika'da kalıp işte vatandaş olarak şey etmek isterseniz diyor, aşağıdaki collect call dedikleri numaraya ödemeli olarak diyor, telefon edip etmeniz kafidir. Ben yetkimi sizin lehinize kullanacağım. Bir kitabın içinde durur, <laughs> mektup durur ama konu bu. Adamlar devamlı olarak e, pişmiş beyin varsa ithal ediyorlar Amerika'ya. Ya böylece Türkiye'ye geldim. O sırada Turizm Bankası'nın teftişi vardı. Onu yaptım. Raporumu yazdım. Ben işte yine normal e, şeye çıkarken Turizm Bakanı o raporu e, ona da e, göndermişler. Maliye Bakanlığı oraya göndermiş falan. Erol Akçal'dı. Raporu okumuş. Ya demiş, ben ne diye bir problemdi Turizm Bankası o zaman. E, madem bu kadar yazdı gelsin düzeltsin filan diye. E, Maliye Bakanı'na telefon ediyor. Maliye Bakanı da enteresan bir şey. İşte benim maliye müfettişi olan eniştem o sırada. Diyor ki ya böyle birini tanıyor musun? Tanıyorum diyor. Şey bakan. Ya işte ben onunla şey etmek, tanışmak istiyorum. İşte bankaya alır mısın filan. Ee, eniştem bir süre şey etti ya, e, olur mu bize lazım, tam yeni geldi işte master'ını yaptı falan filan derken neyse ikna ettiler. Beni de ikna ettiler. <clears throat> Ve bana <clears throat> Mesut Erez bir şey söyledi. Maliye Bakanlığı e, büyük bir körfezin içidir dedi. Burada herkes birbirini tanır, bir dayanışma ne olsa vardır. Şimdi orada tam köpek balıklarıyla dolu bir okyanusa gidiyorsun. Ona da haberin olsun. Ama e, o cesarette de gittim. Evet, şimdi şeyden sonraya geldik galiba. Murakıplık sonrası. Ada Turizm Bankası e, bir tek İstanbul'da oteli vardı, Carlton Otel. Bir de kiralık Dilson Otel. Kendisine ait bir otel, Çeşme Oteli, başkası işletiyor. Bilmem orada bilmem ne başkası işletiyor filan. Ben yönetim kurulunda dedim ki bir kere dedim ben bu Turizm Bankası bizsek bütün otellerimizi bizim işletmemiz lazımdır. Yok işte biz bunu beceririz, beceremeyiz filan, genel müdür orada şey diyor. Vallahi dedim ki ne yaparım en sonunda zarar edersin diyor. E benim dedim zarar etmek için kimsenin yardımına ihtiyacım yok. Hiç değilse kendim çabalarım, belki de kâr edeceğim dedim. Kâr etmek için çalışacağım dedim filan.
Refik Yılmaz Paşa dedi ki delikanlıya iştirak ediyorum. Bu şansı vermemiz lazım. Orada oldu. Bütün o otelleri devraldık. Ee, iyi bir ekip kurduk. Bu arada <clears throat> Bakan Bey bankanın İstanbul'dan Ankara'ya nakledilmesini istedi. Onun için kanun lazım. Çünkü kanunla kurulmuş bir banka. Ee, onunla birlikte ilk defa mecliste bir kanun çıkarttık. Ve o bana büyük bir tecrübe şeyi oldu. Milletvekilini bulmak, e, efendim ne olursunuz bir gelip de bir imza atsanız filan, metinleri yaptırmak. En sonunda kanun takip ettik ve çıkardık ve Ankara'ya naklettik. Ben on yıl çalıştım şeyde, dokuz yıl küsur. Turizm Bankası'nda e, pek çok şeyi Türkiye'ye ilk getirdik. Girdiğimde Türkiye'nin kaliteli beş yüz odası vardı. Şu bu anda yirmi bin Hilton vardı. Daha sonra Sheraton, Intercontinental, o da İstanbul'da. Anadolu'da Güney Antalya Master Planı'nı yaptık. Bana bağlı yüz otuz tane mimar, mühendis çalışıyordu. O da bana bağlıydı. E, Turizm Bankası'ndan, Bakanlığı'ndan bazıları beni mühendis zannediyorlarmış. Bir telefon geldi OYAK'tan, görüşmek istiyoruz diye. Ben de mesai bitince gittim görüşmeye. Hepsi general orada. Hepsi sivil ama general. Sonuç konuştuk. Neler biliyorsun, neler şey diyorsun vesaire şu bu. Dolayısıyla OYAK'ta başladım. Genel müdür, yönetim kurulu müşaviri olarak. Orada e, fizibilite çalışmaları yaptım onlar için. Askeri yatırımlar için vesaire. Daha sonra da e, banka kurmak istiyorlarmış. Asıl şeyi o. Onun hazırlıklarında Eskişehir Bankası'nı şey etmekte işlerine geldi. Hazır bir bankayı almak, e, onu geliştirmek filan. E, iki tarafla da müzakere ettik. Konuyu oluşturduk. Daha sonra anlaşma üzere ben Eskişehir'e gittim. Eskişehir Bankası Yönetim Kurulu üyesi oldum. E, protokolleri filan hazırladık şeyde. Resmen imzalanması için de OYAK grubunun işte gelmesi bekleniyor. Bolu'da kaza, Bütün şey heyet, beş tane genel müdür, yönetim kurulu başkanı, diğer yönetim kurulu üyeleri hepsi birden vefat ettiler o kazada. Sonuç, ben e, Esbank'ın yönetim kurulu üyesi. <laughs> Orada kaldım. İrtibat koptu. Bu tarafta kaldık. E nasıl yapalım? Burada da Eskişehir Bankası'nda hani burayı adam edelim o zaman. Ben işi bir toparlamaya şey ettim. Bir yandan da eleman yok orada. Şeysiz. Yerel e, çocuklar iyi niyetli fakat ekip lazım, şey lazım. O zaman işte geldim Özer'e, söyledim hani e, her şey kurdun ağzında. Ya bu bankayı adam edeceğiz, biz de adam olacağız ya işte denemeye var mısın, bu savaşa var mısın? O da düşündü, evet geliyorum dedi. Böylece Eskişehir Bankası'nın şeyini e, kımıldattık. Bir kere e, her şeyden evvel ön yargılı girmemek lazım. Şüphe etmek, evet şüphe insanı e, buldurur ama mutlaka suçlu olmayabilir. Hata başkadır, kasıt başkadır. Bu ikisi de çok önemli şeydir. Ee, bizim zamanımızda raporlarımızı Başkan Bey, Necmettin Bey bizzat okur. Eğer tam delil tespit etmemişsek iade ederdi. Mutlaka suçladığınız zaman delilini müsbet olarak koymak lazımdır. İkincisi, daha evvel de söyledim, hiçbir zaman e, teftiş ettiğiniz insana hakaret etme yetkiniz yok. Ayıp bir şey bu zaten. İnsanlık ayıbı. Zaten karşınızdaki stres içinde bir de onun üstüne gitmek olmaz. İyi niyetle murakabe etmek lazımdır. Çünkü murakıplık polislik değil. Yani hadise olmuş da ben gidip yakalamışım. Onun bir faydası yok. Ceza verirsin biter. Ama mühim olan murakıplık öğretici olmalı, önleyici olmalı. Bizim dediğim gibi polis değiliz biz. Ben kendimi hiçbir zaman polis hissetmedim. İşin en kötü tarafı o. Batmış banka gidiyorsun, battı. Sen o bankanın batmamış halini koruman lazım. Batırmaman lazım.